Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Kırmızı pancar, yüksek besin değeri ve güçlü antioksidan içeriği sayesinde sağlık açısından oldukça faydalı bir sebzedir. İşte kırmızı pancarın başlıca faydaları: bir. Kan basıncını düşürür. Kırmızı pancar, nitrat bakımından zengindir. Vücutta nitrik okside dönüşerek damarları gevşetir ve kan akışını iyileştirir. Bu da tansiyonun düşmesine yardımcı olabilir. iki. Spor performansını artırır. Nitratlar aynı zamanda kaslara giden oksijen akışını artırır. Bu nedenle kırmızı pancar suyu sporcular tarafından dayanıklılığı artırmak için sıkça tüketilir. üç. Karaciğer sağlığını destekler. Pancardaki betain maddesi karaciğerin yağlanmasını azaltabilir ve toksinlerin atılmasını destekler. Dördüncü güçlü bir antioksidandır. Antioksidanlar, özellikle betalain pigmentleri, vücudu serbest radikallere karşı korur. Bu da hücre hasarını azaltır, enflamasyonu düşürür, yaşlanmayı yavaşlatır. beş. Sindirimi düzenler. Kırmızı pancar lif açısından zengindir. Bu nedenle kabızlığı önler, bağırsak hareketlerini düzenler, bağırsak sağlığını destekler. Altıncı kansızlığa iyi gelir. Demir ve folat içerdiği için kan hücresi üretimine katkıda bulunur. Demir eksikliği anemisi yaşayanlar için destekleyici olabilir. yedi. Bağışıklığı güçlendirir. C vitamini, demir ve antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. sekiz. Kalp sağlığını korur. Damar genişletici etkisi ve antioksidanları sayesinde kalp hastalığı riskini azaltabilir. dokuzuncu kilo kontrolüne yardımcı olur. Düşük kalorili ancak lifli olduğu için uzun süre tokluk sağlar. Dikkat! Tüketince idrar ve dışkının pembe kırmızı olması normaldir. Böbrek taşı riski yüksek olanlar oksalat içerdiği için fazla tüketmemelidir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.